Ama baltacı. Erê? Ka pole? Kurê ew pole îca. Di derece qasî xemsiya pole re dibî. O da zere hene. Şey, pole.
Bu buzlu havada geldik, buzu kırıyoruz balık tutmaya. Küreklerle, ondan sonra levyelerle buzu kırıyoruz, balık çıkarıyoruz. Hava eksi 15-20 derece var şu an. Yani insan donuyor, biz geliyoruz hobi olsun diye, hobimiz işte, balık tutuyoruz kendimize. 7-8 kilo şu an yakaladık. Yani bazen oluyor, bazen olmuyor işte. Yazın çok güzel balıklar çıkıyor ama kışın çok soğuk. Böyle ellerimizle buzu kırıyoruz, balıkları çıkarıyoruz. Çok ellerimiz donuyor ama gene de iyi. Kışınki balık yağlı oluyor, lezzetli oluyor.